Büyük denizlere çabuk ol.
Tam çağa işe başlamanın doğan gününe. Bul içine tükürdüğün kitapları yeniden. Her satırında buram buram alın teri, her sayfası günlük güneşlik. Utanma. Suçun tümü senin değil. Yırt 30'unda aldığın diplomayı, alfabelik çocuk ol.
Yollar kesilmiş, alanlar sarılmış, tel örgüler çevirmiş yöreni. Alıcı kuşlar fırıl fırıl tepemde. Benden geçti mi demek istiyorsun? Aç iki kolunu iki yana, korkuluk ol.
Korkuluk olmayı reddeden bizler, bu güzel dizelerin ozanı Rıfat Ilgaz Usta'yı saygıyla anıyoruz.